Ha. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Şimdi gel seni şu balıkların orada çekeyim. Şu gölün orada. Gel gel gel.
Beni niye çekiyorsun? Ben istemiyorum ya.
Gel gel gel, çok güzel bak balıklar var orada. Manzarası harika. Gel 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 gel. Gel gel.
Gerçekten.
Sen böyle şeye doğru bak, göle doğru. Heh. Ben böyle profil çalışacağım. Hayır dön dön şu tarafa dön dön. Heh, öyle düşün.
Tamam bağırma yeter ki bağırmasan yeter ki bağırma.
Harika oluyor. Bakma bakma bakma. Kusursuz bozma. Bozma. Heh. Tamam yeter sıkıldım. Üf. Hadi seni mi çekeceğim sabahtan akşama kadar?
Oh sonunda. Sonunda çok şükür.
Allah Allah.
Aslanıma bakmıştım.
Aslı ne oldu?
Ares rahatsızlandı.
Ares? Ares benim at. Ne oldu?
Anlayamadık, bir anda huysuzlaştı.
Oo.
Rahat nefes alamıyor sanki.
Oo. Ares, veteriner nerede?
Veteriner bugün izinde.
Nasıl izinli ya?
Çağırın veterineri gelsin hemen. Aslı'ya haber verdiniz mi? Oo. Oo. Oo.
Solunumda sıkıntı artabilir. Müdahale etmemiz lazım Emir.
Efsun karnı çok şişmiş. Bacakları titriyor.
Timpani bu. Timpani gaz sıkışmış. Müdahale etmemiz lazım. Kalbi durabilir her an. Veteriner neredeymiş?
Bursa'da 3-4 saate burada olur.
Ya çağırın gelsin o zaman hadi.
Yok yok o kadar bekleyemeyiz. O kadar sizin veterinerin aletleri nerede? Getirin.
Efsun biz ne yapacağız? Biz anlamayız. Ne yapacağız biz?
Delik açıp gazı çıkartacağız. Basıncı yok edeceğiz. Bu kadar tamam mı? Hallederiz. Trokar lazım sadece.
Nedir o hanımefendi ben bilmem ki.
Efsun sen bak hadi.
Tamam ben baktım. Bak.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin, sakin.
Emir trokar yok. Trokar nerede?
Trokar yok mu?
Depoda bir şeyler var ama.
Deponuz nerede? Deponuz nerede? Efsun depoya bak. Trokar yoksa nasıl yatıracağız?
Yatırmaya gerek yok. Gaz daha da sıkışırsa kötü hissedebilir. Lokal anesteziyle hallederiz. Bekle.
Ver anesteziyi.
Heh, tamam hazır.
Oo. Tut atı, tut. Oh, oh.
Buldum.
Gel.
Yapıyorum.
Hadi. Sakin ol. Aferin oğlum ha. Oo. Aferin.
Oğlum tamam mı?
Aferin. Aferin oğlum.
İyi mi?
İyi.
Ne oldu? İyi mi? Ne oldu?
İyi, iyi. Merak etme, merak etme. İyi. Gazı gitti, iyi.
Ali, yanlış anlamadım. Bir şey merak ediyorum ben. Senin burada ne işin var?
Biz yıllar öncesinden tanışıyoruz. Tamamen tesadüf yani.
Ya aslında Ali beni aradı. Klinik hakkında sormak istediği şeyler varmış. Öyle oldu.
Önemli ve acil sorular herhalde. Ta Zekeriya köy'e kadar geldiğine göre.
Emir'cim, kafamda sorular olmasını sevmem. Bir an evvel böyle soruları netleştirip cevaplarını almam lazım.
Netlik önemli. Peki sence Pervin Hanım mesela cevap verebilir miydi sorularına?
Verebilirdi ama ben Efsun'a sormak istedim. Çünkü Pervin Hanım'ı yeterince tanımıyorum. Ama Efsun'u böyle kısa zamanda aramızda çok güzel bir yakınlık oldu.
<laughs> Ya Ali ne kadar iyisin, ne kadar mütevazısın ama yani ben sana anlatacak neyim olabilir ki? Ben de yeniyim klinikte, o yüzden diyorum. Ama olsun, ben elimden geldiğince senin sorularını cevaplarım artık.
Ben size ayrıca çok teşekkür ederim ya. Ares'imin hayatını kurtardınız. Vallahi çok sağ olun.
Aslında Efsun'a teşekkür etmek lazım. Efsun kurtardı. Bu arada bayağı cerrah gibiydin Efsun. Bu bilgiler sende nereden var?
<laughs> Emir ben sana kaç defa dedim ya çiftlikte atlarla büyüdüm diye. Ay biz ne atlar kestik, biçtik, diktik. Bu ne ki? <laughs> Değil mi? Elimize mi işe oldu? <laughs> Ya.
Belki de cerrah olmalısın.
<laughs> Hadi artık. Geç oldu. Ben eve gidiyorum.
Ben bırakırım seni.
Ben bırakırım seni.
Biz aynı evde yaşıyoruz da.
Ya biz üst üste, ay alt alt. Yani o altta ben üstte yaşıyoruz da aynı evde. Neyse Emir Ali bıraksın beni. Hem ben de yolda ona cevaplarını veririm.
Hadi o zaman.
Hadi o zaman madem. Aslıcığım.
Hadi. Hadi o zaman.
Her şey harikaydı. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şey olmasın.
Rica ederim.
Sorular cevapsız kalmasın.
Görüşürüz, haberleşiriz yine.
Görüşürüz, görüşürüz.
Emir görüşürüz. Haberleşiriz.
Ali sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin çiftlikte ne işin var?
Ya Aslı'yı görmeye geldim. Eski arkadaşımı görmek de mi yasak?
Yasak. Emir de tanıyor onu. Aslı'yla nereden arkadaş olduğunu anlaşılırsa benimle de anlaşılır. Sonra Emir bu ne tesadüf der ki dedi bile.
Emir, Emir, Emir. Ne Emir'miş arkadaş? E bu adam 2 hafta sonra gitmiyor mu?
Ya gidiyor veya gitmiyor sana ne? Bu onunla benim aramda.
Sizin aranızda bir şey mi var?
O nereden çıktı şimdi? Allah yazdıysa bozsun.
Bence o senden hoşlanıyor. Bütün gün dik dik bana baktı.
Yok, o benden hoşlanmıyor. O sana gıcık oluyor. O yüzden öyle bakmıştır. Ali bak bu böyle olmaz. Sen etrafımda dolaştıkça benim cerrah olduğumu öğrenecek herkes.
Ne öğrensinler Efsun? Cerrahlık saklanacak bir şey mi? Üstelik senin gibi iyi bir cerrah için. Hı?
Seninle bu konu hakkında tartışmak istemiyorum. Lütfen. Hem sen o Amerika'daki muhteşem hayatını bırakıp neden geldin? Ünlü aktrislerin, ünlü mankenlerin, muhteşem estetik cerrahı. Ne işi var burada? Niye geldin?
Bunu basın toplantısında açıkladık.
Ay, Ali lütfen bana memleket özleminden falan bahsetme.
Neden? Burayı, buradaki insanları özlemiş olamaz mıyım?
Olamazsın. Çünkü seni tanıyorum.
Ben tanışmıyoruz sanıyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.